Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda daha önceden söz verdiğim gibi solo topta Rengar oynayacağız. Bunun mantığı tam olarak şu: artık Rengar'ın Q'su kulelere de kritik vuruyor. Yani kulelere daha hızlı vurduğunu biliyoruz, bir önceki videoda söylemiştim. Bu maçta kulelere de daha fazla vuran eşyayı alacağız. Hullbreaker eşyasıyla oynayacağım ki kuleleri ezelim. Rünlerden de aynı zamanda Demolish girdim. Yani kuleleri ezip ezip solo topta güçlenen bir Rengar yapacağım. Aynı zamanda çok önemli bence bu. Şöyle ki Divine eşyasına buff geldi. Karşımda da Sion var. Tank olduğu için güzel olacağını düşünüyorum. Bu arada benle kapışabileceğini sanmıyorum. Hadi bay bay. Ignite'e gerek yokmuş bu arada. Onu da fark ettim. Lethal Tempo girdiğimiz için arkadaşlar çok rahat bir şekilde kestik. Bu adam teleportla gelir, bir daha oynarız adama karşı. Sen bir git base'e. Her neyse. Divine'a şöyle bir değişiklik geldi. Yani vurduğun hasar adamın olan canına göreydi. Artık arkadaşlar vurduğunuz hasar adamın maksimum canına göre etkilenecek. Divine'da ekstra olarak bir şey, bir saniye. Bunu satayım. Daha iyi oynayabilirdik. Daha iyi oynayabilirdik White. Şöyle Q'ları stackleyeyim, bir sonraki atlayışıma keselim. Ayrıyetten Divine'dan doldurduğunuz can da arkadaşlar. Ben burayı failledim mi? Yok. KassadinsCreed faillemez. Arkadaşlar Allah'a emanet.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
KassadinsCreed faillemez.
Bu arada adamın ne can doldurması varmış oğlum. Adamın maksimum canına göre olacak. Eskiden... Hadi eyvallah. Ben bu hareketi cidden yaptım mı? Yaptım. Haydi eyvallah. Oğlum çok güzel oynadık lan. Divine değişikliğini base'den gelirken tekrar size söyleyeceğim. Fakat siz de bu esnada videoya bir like atarsınız, sevinirim. P B'de video çekiyoruz. Ping'den anlaşıldığı üzere. Daha değişiklikler tam olarak gelmedi. Ben base atıyorum çünkü ittiremeyeceğim yeteri kadar. Let's go. Ne güzel oynadık be. Ben olsam like atardım ha. Sanarsın Rengar main. bin yüze bunu aldık. Keşke yüz elli param olsaydı ama bir pot bir tane de bundan çektik. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar Divine şöyle. Eskiden adamın olan canına göre hasar veriyordu. Şimdi maksimum canına göre, yani tanklara karşı daha iyi bir eşya oldu. Divine dediğimiz şu eşya. Ayrıyetten bunun bir size geri dönüş olarak can doldurması var. Bu da rakibin maksimum canına göre geliyor. Eskiden vurduğun hasara göreydi. Şimdi ben zaten bu ilk omurga kıran eşyasını aldıktan sonra gayet güzel bir şekilde oynayacağım. Siz de diyeceksiniz ki şimdi abi niye İngilizce karakterler söylüyorsun, kelimeler. Ben yabancı sunucuda oynadığım için öyle alışmışım. Yoksa ekstra bir olayı yok. Sen şimdi o hareketi yaptığın için Öleceksin. Çünkü top lane Rengar normalde de çok güçlü olduğunu bilirsiniz. Çalıdan sürekli atladığı için, W'dan can doldurduğu için falan. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Rengar zaten topta güçlü. Yeni Rengar'ın topta ayrıyetten güçlü olduğunu inanıp da videosunu çekme kararı aldık Bediran'la. Bediran şu an aramızda yok ama katılabilir. Discord'da kendisi. Discord demişken Discord'da da gelin ha. Discord'da güzel bir ortamımız var. Bu arada arkadaşlar Hell Enerji içeceğiyle beraber içinde var şu an, hatta içiyorum. Videolarımı çekiyorum falan filan. Yeni sponsorumuz. Videonun açıklama kısmında Hell Enerji'nin satın alma linki var. Bakın elmalısı çok iyi. Kahveleri de var. Latte, cappuccino falan filan. Şimdi biz burada wave stack diyoruz. Şimdi mesela diyelim ki geldi Sion. Bir adım attı ileri diyelim. Nasıl adım attı? Mesela atacak. Heh. Şöyle attık. Ya şimdi bunu yapma sebebim var. Bunu yapma sebebim şu. Aa! Ödüm koptu lan. Bunu yapma sebebim şu. Adam şimdi bütün wave'i kaybedecek arkadaşlar. Aa!
Aha olay bu.
Allah, <laughs> öldüm sandım oğlum. Sıfadım kayıyordu ha. Büyük ihtimalle Master'ı ölebilirim ama çok önemli değil. Çünkü kuleyi yiyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kritik vuruyorum. Bakın şimdi. Bak bak, iki tane kritik. yüz kırk yüz yetmiş bir. Direkt öldürüyoruz kuleyi ve size şöyle söyleyeyim, daha omurga kıran eşyasını almadım yani. Güzel dodge'ladık. Şimdi base'e gidelim. Devam edelim. Eşyamızı bitirmemize kaç gold kalmış? bin yedi yüz. Aa, eşya bitmiş lan. Oğlum bu eşyayı altıncı dakikada alırsam oyunu biter bu adamın ha. Aldım bile, umurumda değil. Öldürmem garanti olması lazım olduğu için orada ulti attık. Garanti ölmesi lazımdı o wave'de. Şu an on üçe kırk iki C S bu arada. Şimdi yetmiş iki armor elli yedi M R'ım var. Bu eşya sayesinde kulelere de fazla vurup büyük minyonları güçlendirdiğimizi düşünüyorum. Sion gelirse direkt üstüne atlayabilirim ama sanırım Jax yanlış pozisyonda ona gidecek. Ben de mi gitsem? Dur bakayım. Tamam, gerek yok. Şu an burada çok güzel bir wave'imiz var arkadaşlar. O yüzden ittirmiyoruz. Ekstra bir şey olursa bakarız ama şu şekilde adamın üstüne de oynayabilirim. Bir tane daha vurursam lethal patlayacak zaten. Ha, ben minyonları kaybetmek istemiyorum. O yüzden gidelim oraya. Yani çok pezoysanız adamı kesebilirsiniz minyonları bırakıp diyecektim ama hani minyonları bırakmaya gerek yok. Minyonlar çok fazla. Ben bu minyonları tutarım aga. Şöyle canımızı da doldurup minyonları tutalım. Freeze'de kalsın koridorumuz. Kestikten sonra kulesini alacağız zaten yeni eşyamızla. Ben şimdi benim seni kesemeyeceğimi falan sanıyorsun. Ben seni keseceğim. Ya Rengar da karşımda olduğu için oynamasını biliyorum top lane'de. Yoksa sürekli oynadığımdan değil yani. Ama güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam yaklaşamıyor bile. Şimdi yapmamız gereken şey adamı minyonlara yaklaştırmamak. Harici olarak hani gelirse minyonun üzerinden atlayıp adama erişebiliriz. Yani nasıl? Mesela bir adım daha atsın. Selamünaleyküm. Gibi.
Tamam, flash'ını aldık. Şuraya bir tane totem. Ha, bu yemdir. Ya adama çok felaket oynuyoruz bu arada. Adam hiç yaklaşamıyor. Karşımda yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Ya ben özellikle video içerisinde bunları da görmenizi istediğim için konuşarak laning phase'i de anlatmaya çalışıyorum size. Koridor aşaması. Burada minyonların durmasının, adamın minyonlarının az olmasının bir sebebi var arkadaşlar. Mesela gel buraya geri. Yüklerimizi toplayalım. Elimde yük yapmaya çalışıyorum. Bir daha Q'm dönerse alırım seni de. Şöyle bir atlayalım en iyisi de ben bu çocuğa atlayacağım ya. Artık bu adamın ölmesi gerektiğine inanıyorum. Hadi bay bay. Bana gelemez zaten. Şunu bir keselim. Artık burayı hızlıca ittirelim. Zaten daha fazla ittirmeme gerek kalmayacak. Direkt kuleyi kırarız diye düşünüyorum. Ama buraya bir yardım lazımmış. Canım olmasa da giriyorum abi. Beni kesemez zaten büyük ihtimalle. Tertemiz. Buradaki tek eksimiz bu arada top kulesine vuramamam oldu. Ama hallederim herhalde. Harbiden vuramayacağız arkadaşlar. Dur bakayım, bir şeyler deneyelim. Ulti atabilir. Kulesini aldık bu. Lan ne oluyor? Adamın kulesini aldık bu arada. Ben de alabilirdim de yavaş yavaş. Bununla beraber rahat alacağız şimdi. <clears throat> Tamamdır. Güzel. Ben kaçar. Anasını satayım. Kesin artık. Ödüm koptu öleceğim diye. <laughs> Aha. E öldüm gibi. Lan adam oğlum flash attı, E attı, her şeyi attı, kesti beni ya. Buna bir şey yapamazdım maalesef. Neyse. Ayakkabı alıp Divine'a gidelim. Sion daha benim kuleme hiç dokunamadı. İlk defa dokunacak. Bakayım dokunmak istiyor mu? Ama sen eşya aldın mı? Almış. E, sonunda beklediğim o feeding Sion başladı o zaman arkadaşlar. Ben istiyorum ki bu maç bu arada sadece toptan ya da bottan falan ilerleyelim. Merak ediyorum ne kadar ittirebileceğiz. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Rengar'a küçük değişiklik daha geldi. Eskiden kritik kastığınızda, eskiden dediğim en son değişiklikte, kritik kastığınızda Q'nun hasarını arttırıyordu. Şimdi düz vuruşların hasarını arttırıyor. yüzde yüzden sonraki her bir yüzde bir. Dur bakalım şunun kulesine iki tane vurmak istiyorum ya. <laughs> E bu ne oğlum? Adamın kulesini kırdık lan. Adam varken kulesini alıyorum oğlum.
Birazcık oyalamam lazım. Dodge'lamam lazım Q'sunu derken öldüm. Q'sunu dodge'layıp W ile doldurayım canımı dedim de Akali geldi yine ya. Neyse aldık kuleyi. Bu arada Divine eşyasını bitiriyorum. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. İnanılmaz güçlüyüm yani. Rengar'ın en O P build'i olacak. Rengar gelsin, solo Rengar oynayıp lig atlamayan bana yazsın yani. Şimdi topta çok bir işimiz yok. Topu saldım ama topu birinin T P atsa süper olur. Kaybetmeyelim oradaki farmı. Ben de bota gank atıyorum ultiyle abi. Yuumi bana gir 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 Yuumi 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 Yuumi. Ah be. Oynar mıyız burayı? Tertemiz. Bu arada o kadar güçlüyüm ki. Ah, atlayamıyor muyum adama ya? Atlayabilirdik lan aslında. E alırım ki seni herhalde. Ben çok kötü oynadığıma inanıyorum. Ya burada full Q girmem lazımdı. Farklı bir şey düşündüm. Bunun hesabını soracağım size.
Annemi çağır çabuk.
Şimdi bot lane'deki kuleyi bir alalım bence. Kulelere artık daha fazla vururuz ve tek başıma daha güçlüyüm hani. İçimde biri olmamalı, Yuumi falan. Onu şimdi fark ettim. Aldığımız eşyadan ötürü tek oynamam lazım. Bana biri geliyor mu acaba? Neyse. Şöyle deneyelim abi. Şöyle kuleleri bir yesek. Nice. Siz iyi değilsiniz de ben atlayamıyorum. Eski Rengar gibi çıktıktan sonra vuramıyor maalesef. Yani. Nice. Gel abi. Lan atlayamadı mı? Heh. Aa, dodge'layamadım lan. Aa, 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 çok yakındı. Bu Akali sekiz sıfır oldu ha. Ben bu arada şimdi bir Black Cleaver alayım dedim. Ondan sonra da ölümün dansı alacağım. Güçleniriz iyice. Açıklamadaki linkten bakın, tıklayın bir. Direkt tek atarım diye düşünüyorum zaten. Laps bin iki yüz. Güzel. Ulti basıyorum derken beklediğim şey burada aslında. Ama eski Rengar gibi atlamıyor. Bu niye atlayamıyor? Alo. Nice. Cidden Rengar'ı özettirdi ya.
Neyse menzili daha fazla. Ben çaktırmadan sürekli kuleleri ittirmeye çalışıyorum bu arada. Sanırım... Aha kuleye atlayabiliyor mu? Bu ne oğlum? <laughs> Dakika yirmi bu arada, fazla da değil. Bana geliyorlarsa ben ulti açayım. Sanırım kaçtık buradan. Ama girişim olacak gibi. Nice. Gel abi gel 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 gel. Gelen gelsin. Okey. Ben de güzel bir shutdown olduğunu biliyorum. E ölmesi lazım. Tamam toparladık. Güzel. Ah be kankalar. Havada mı? Oğlum tek atmıyor ki bu Rengar. Biraz A D kassam o hareketi yapabilirdik de böyle olmadı. Böyle oynamamamız lazımmış. Demek ki deyip ölümün dansına dönüyorum. Lan Sion ne yapıyorsun oğlum? Kule kırmak benim görevim anasını satayım. Pezo'ya bak. on üç level olmuş. iki dakika aşağı indik. O kuleyi ona vermem öyle bedavaya ya. Lan.
Oğlum ne oluyor lan, zıplıyoruz.
Bu birazcık camış gibi olmuş. Bu ne oğlum? Ya öleceksin. Eyvallah. Tam emin değilim Divine'dan ne kadar can dolduruyoruz ama iki bin iki yüz can doldurmuşum lan. Ya bu çocuk benim sinirlerimi geriyor ama. Arkada Soraka olmasa oynayacağım. Bir de on beş level olmuş adam. Öldü ki o. Güzel. Ölmemiş. Bana hasar attı sandım. Atmış. W'yu boşa bastık ama. Aha. Aldım bunu. Devamı imkansız değil. E Q W açılıyordu, basamadım. Kale çok vuruyor oğlum, on üç bir adam. M R alacağım ha. Neyse ölümün dansı bitti. Birazcık da biyo direnci alayım. Hatta ve hatta e, Malmortius sistemi güçlü olduğu için bunu alayım. Bu patladığında can çalma gelecek. yüzde on iki. Sardı bu eşya. Devam. Şimdi yine ben bota geldim arkadaşlar. on beş level'ım ama Akali problem. Bir şekilde ayrı kittirmeden kule almaya devam etmek istiyorum ki şu an çok daha hızlı iteceğiz. Ayrıca karabalta kastım için cooldown'um yüksek ve Rengar'da cooldown'un yüksek olması önemli yetenekler için. Akali geldi bak. Şöyle birazcık rahatsız edelim Akali'yi.
Ya fena değildi burası da. Ay oğlum bu ne? Ben burada base atayım en iyisi. Allah belanı vermesin. Ha! Sion. <laughs> Master Yi. Bu ne? Adamlar çok güçlü oğlum. Şimdi acaba bu canımla Sion'u kesebilir miyim? Sorusunun cevabını almak için burada bulunuyorum. Ben soruma hayır olarak düşünüyordum. Ama hayvan gibi güçlüyüm anasını satayım. Al şu kilidi. Bay bay. Oğlum bu bunu bir değerlendirin ya. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şampiyonun bu build'i hakkında. Sonuçta reworklenmiş hali gibi bir şey şu an. Herkes bana geliyor anasını satayım. Ah ulan atlayamadım ha. Ya ben şu kuleye giriyorum kardeşim. Ben bu kuleye girmeye devam edeyim en iyisi. Hadi eyvallah. Da. Bu arada full build oldum. otuz dakikada tam. Eşyalar birbirinden güzel. Full build bu şekilde eşyalarımız. Ve statlarım inanılmaz iyi. iki yüz otuz armor, yüz yetmiş M R. Ölümün dansı efekti var. Can için. Malmortius'un koruması var. Bu var, bu var. Buradan kul... Yani çok iyi. Derken ben artık Akali'ye sana e, gireceğim Soraka. <clears throat> Gireceğim yani. Kaçışın yok kardeşim. Geliyorum. Nice. Adamlar doğdu yavaştan çıtırından ama ben şöyle hemen şu kuleyi bir almaya çalışayım. Hadi eyvallah. Oyundaki tüm kuleleri sanırım ben aldım. iki, dört, beş, altı, yedi kule almışız şu ana kadar. Gelmek isteyen var mı bu tarafa yoksa varmış. Alalım abi. Şimdi şöyle çaktırmadan on sekiz level olduk bu arada. Statlar iki yüz elliye iki yüz oldu. Gayet iyi. Bunu da bir alalım. Eyvallah. Bana flash atayım mı? Gerek yok bence. Hemen mid kulesine müdahale etmek için <laughs> Oğlum çok iyi lan. Bir tek almadığımız top kulesi kaldı sanırım. Yani Akali doğmadan almak istiyorum onu da ya. Lütfen. Geldim. <laughs> Aa, bir tane daha. Ultiledim vallahi, hiç uğraşmayayım bunlarla. Akali gelmiş aşağıda tek başına Soraka'yı gördüm. Gel. Gel Soraka, gel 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 gel. Aa! Vallahi elim kaydı yanlışlıkla inhibitöre. Yanlışlıkla vurmuşken alalım abi. Hoppa. Can doldurmaya devam. Sanırım oynadığım en O P çarlardan. Ben bütün kuleleri almak istiyorum. Gel. İnhibitörler dahil. Oğlum çok güçlü lan. Kritik vuruyor kulelere. Geldim. Şuna baksanıza nasıl vuruyor. Ha, ne var ne yok aldık anasını satayım. Her şeyi soyduk adamları. Üzerine bir de Nexus'a atlıyorum ben. Aa, Nexus hariç hepsini aldık. Çok güzeldi ya. Rengar'ın yeni hali bu şekilde arkadaşlar. Bu arada oynamak isterseniz bir sonraki Yamada büyük ihtimalle geldiğinde oynarsınız. Q'su böyle artık hep kritik vuracak Rengar'ın. Fazla kritik alırsanız düz vuruş hasarınız artacakmış. Eskiden Q'nun hasarıydı. Kulelere böyle kritik vurması sol topta tekrar oynanacağı, hatta çok fazla kanser edeceği anlamına geliyor. Emin olun bayağı güçlü olacak. Son olarak arkadaşlar vurduğumuz hasar şu şekilde kırk iki bin sekiz yüz hasar vurmuşuz. Ayrıyetten şöyle diğer istatistiklere bakalım. on bir K can doldurmuşuz. Kulelere ise yirmi beş bin sekiz yüz hasar vurmuşuz. Karşıda Sion varken beş bin altı yüz adam. Bu arada çok iyi oynayamadı benim yüzümden ama ben de yirmi altı karmışım. Video bu şekilde. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kaçırmamak için zilleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.